Saadet Partisi Adıyaman İl Başkanlığı tarafından Muharrem ayı dolayısıyla aşure dağıttı. Altınşehir'de bulunan konteyner kentte yapılan etkinliğe Saadet Partisi Adıyaman İl Başkanı Haşim Asnuk ve partililer katıldı. bin beş yüz kişilik aşure konteyner kentte kalan vatandaşlara dağıtıldı.
Burada alabilirsin abla.
Aşure etkinliği sonrası açıklama yapan İl Başkanı Haşim Asnuk, Adıyaman'a yardımların azaldığı bir dönemden geçtiklerini, parti olarak Adıyamanlı vatandaşların yanında olduklarını ve olmaya devam edeceklerini vurguladı.
Öncelikle Hicri yılının bin dört yüz kırk beşinci yılındayız. Ee, Hicri yılının ilk ayı olan Muharrem ayındayız. Ben öncelikle e, bütün vatandaşlarımızın, bütün depremzede kardeşlerimizin yeni Hicri yılını kutlarım. Ee, başta Hazreti Hüseyin olmak üzere Kerbela'da şehit olan bütün Hazreti Hüseyin Efendimizin yarenleriyle birlikte Rabbim bizleri öncelikle cennetinde buluştursun. Muharrem ayı deyince biliyorsunuz ilk aklımıza gelen Aşura günü, Aşura ayıdır. Biz bugün burada K dört konteyner kentteyiz. Depremzede vatandaşlarımızın dışarıdan gelen özellikle yardımların, gönüllerin böyle biraz aksadığı bir dönemde Saadet Partisi İl Teşkilatı olarak hala Adıyamanlı vatandaşlarımızın yanında olduğumuzu, hala depremzede kardeşlerimizin yanında olduğumuzu hatırlatmak babında bugün aşure dağıtımı yapıyoruz. Biliyorsunuz aşure e, özellikle birliği, beraberliği, dayanışmayı, paylaşmayı sembol eden bir e, kültürdür. Biz de bunu bugün devam ettirmek adına e, K dört konteyner kentte e, bugün aşure dağıtımı yapıyoruz. E, çalışmalarımız böyle.
Yani şeyde.